Herkese selamlar. Bugün haftalık kariyer yönetimi görevleri serimizin dördüncüsüyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Buradaki amacımız, yani bu görevlerdeki amacımız sizlere her hafta birbirinden farklı görevler tanımlayıp bir sonraki haftaya kadar bu görevleri yerine getirmeniz. Bunun da orta ve uzun vadede amacı şu. Eğer siz bu süreç boyunca, örneğin bir yıl olsun mesela bu, bir yıl boyunca her hafta bu görevleri yerine getirirseniz o bir yılın sonunda inanılmaz bir noktaya geldiğinizi göreceksiniz. Nasıl bir inanılmaz boyut? Hem o süreçte yapmaya başladığınız bir takım çalışmalar olsun, uygulamalar olsun. Hem bunun haricinde öğrenim deneyimleriniz olsun. Yani şöyle bir şey var. Şu anda mesela çevrenizde hiç böyle kariyerle konularını kafa yormayan insanlar vardır. Bu insanlardan oluşudur ki olabilir. Herkes farklı sonuçta profil olarak ama onlarla bir arada olmak sadece sizin hayattaki performansınızı düşürecektir. Ama öte yandan mesela bu tarz kariyer konuları konuşabileceğiniz, işte bu görevleri yapacağınız arkadaşlarınızın olması da öte yandan belli noktalarda sizi daha yukarı çıkartan bir etken olacaktır. Bununla ilgili güzel bir cümle vardı. İşte aslında hepimiz çevremizdeki, etrafımızdaki en yakın 5 kişinin ortalaması kadarız diye. Buna sadece en yakın 5 arkadaş değil, hani en çok dinlediğin podcaster, işte en çok tükettiğin içeriğin sahibi vesaire gibi şeyleri katabiliriz. Bu nedenle bu görevlerdeki amacımız da sizin gibi düşünen, yani biraz daha kariyer konularına kafa yoran insanların bir arada olabileceği bir ağ oluşturabilmek. Şimdi geçelim direkt görevlere. Bu arada ilk 3 görevi izlememiş arkadaşlar için onları da öneririm mutlaka. Bu videonun altında linkleri olacak. Onlara da bakın. Bence sırayla gitmeniz daha iyi olur. Ama sonuçta bu konularda net bir sıralama yok. Hani 4'ten başlamak da size çok bir şey kaybettirmez açıkçası. Eğer ilk kez bu videoyu izliyorsanız seri kapsamında. Şimdi ilk görevimiz arkadaşlar bu hafta için bölümünüzle ilgili YouTube'da içerik üreten insanları yerli ve yabancı araştırmak. Buradaki maksadımız şu. Artık dijital dünyada bölümünüz ne olursa olsun okulla gelişmek, sadece okula dayalı bir uzmanlık sahibi olmak mümkün değil. Dolayısıyla sizin mutlaka bu dünyaya hakim olmanız lazım. Yurt dışına içerik satmak, yurt dışındaki insanlara istediklerinizi ifade etmek, bunun akabinde oraya dayalı döviz bazlı kazanç elde etmek, bunları mutlaka kovalamamız gerekiyor. Bölümünüz ne olursa olsun. Bölümünüz iş gereği, yani yaptığınız iş belki hitap etmiyordur yurt dışına ama sorun değil. Bir YouTube videosuyla, katıl aboneliği vesaireyle pek çok insanı yurt dışından kendinize bir gelir modeli haline getirebilirsiniz. İşte bunun için de ilk olarak önce bir araştırmak gerekiyor. Benim bölümümle ilgili hangi içerikler var? Hepsini tüketmeye çalışın. Hepsini görmeye çalışın mümkün olduğunca. Tabii ki %100'ünü görmek mümkün değil ama ne kadar az sürede ne kadar çok içerik üreticiyi görürsek o kadar önemlidir. Çünkü bunların her birisi bizim için aslında birer rakip ve ortak olabilir. İkisi bir arada.
İkinci görevimiz bu konuda öğrendiklerinizi kariyer ajandanıza not almak. Halihazırda bu videoyu ilk kez izliyorsanız, bu seriyi ilk kez izliyorsanız bizim şöyle bir aslında olayımız var. Bir ajandamız var bu konuda. Yani bizim yaptığımız değil, genel olarak söylüyorum bunu. Bir ajandanız olsun istiyoruz ve bu ajandaya her hafta başka başka konularda notlar almanızı bekliyoruz sizlerden. Bu haftanın bu konudaki görevi ise konuyla ilgili öğrendiklerinizi not almak. Bu da şuna yol açacak. Bundan mesela birkaç hafta sonra, birkaç ay sonra dönüp geriye baktığınızda nerelerin sizi daha çok etkilediğini daha iyi gözlemleyebileceksiniz. Bu açıdan öğrendiklerinizi sürekli not almak bizim aslında görevlerimiz arasında. Yani düzenli olarak göreceksiniz bunu. Haftalık görevlerde sürekli olarak eski eski konularda, başka başka konularda notlar alıyoruz. Bu haftanın üçüncü ve son görevi ise herhangi bir yabancı dil platformundan 3 kişiyle diyalog kurmak. Buradaki maksadımız da İngilizceyi sürekli olarak hayatımızın içine getirebilmek. Çünkü diğer türlü dil nankör bir olay. Zaten siz de daha iyi biliyorsunuz hatta. Yani konuşmadığında köreliyor. Dolayısıyla bizim sürekli olarak İngilizceyi hayatımızın merkezine almamız lazım. Bu herkes için mümkün değil. Yani günlük hayatta. Sonuçta yaşadığınız çevrede, üniversitede vesaire herkes İngilizce konuşmuyor. Bu nedenle de böyle bir çevreyi bizim kurmamız gerekiyor. Ha burada peki şunu diyeceksiniz, hani nasıl yapacağız bunu? Burada ben uygulama üzerinden söyledim. Çünkü daha kolay. Yani mesela Hello Talk'ta insanların zaten direkt amacı bu. Bu programı kullanma amacı bu. Ya Instagram'dan da yaparsın, Twitter'dan da yaparsın ama oradaki hiç tanımadığın yabancı bir insan sana yanıt verir mi? Muhtemelen vermez. Hatta kötü gözle bakar. Kim bu falan filan diye. Dolayısıyla burada bu uygulama önemli. Bu haftalık görevimiz bu şekilde. Önümüzdeki hafta yeni kariyer yönetimi görevleriyle arkadaşlar karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Merak ettikleriniz sorularınız olursa bize yorum kısmından ulaşabilirsiniz.